Devam.
Selamun Aleyküm. Arkadaşlar böyle bu güzel kuşlarımız var. Bizim Diyarbakır çoğları yanında yatıyorlar. Bu güzellikleri görmüyorlar. O kadar dam geziyen, o kadar kümes geziyen, çoğunun damında böyle bu renkte, bu ağızda, bu gözde kuş ben görmüyorum. Ama bu kuşlar burada oluyor, bizim halkımız da yatıyor. Dünyanın en kaliteli kuşlarından biri olan oyun kuşu, taklacı, tüm dünyanın sevdiği kuştur. Bizim yöremizde yavaş yavaş taklacılarımızın kıymetleri düşüyor. Ve biz kuşları tekrar yeni baştan tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Ey kuş, ey kuşun hali başkadır. Böyle bu ayarda gökler çoğu insanın kümesinde yoktur. Ve bu hayvan hiç uçmamış. Erkek uçmuş oynamış bir kuştur. Zamanında görevini yapmış, iyi bir kuştur. Ama gel gelelim kuştan anlayan olmazsa yapacak bir şey yok. Böyle maşallah döne döne de öyle saygılı. O yaşıyla bile hayvan yine öyle bir hüner sergili. Bu dişi uçmamış bir kuş. Ama kuştan anlayanlar bu kuşa öyle bir baksın. Ne kadar güzel bir dişi. Baş yenekleri hep eksik. Ağzı gözü bir harika. Fiziği böyle on numara. Hayvan uçmamış. Ama haliyle diyor ki ben oyun kuşuyum. Al beni uçur. Böyle hazır takım hazır eş. Bunlar uçmamış.
Akşam mezatı atacağız değil mi bunları?
Bunlar hep bir akşam mezatta olacak. Oyun kuşu meraklarını yayınımıza bekliyor.
Bu senin ciğerin olsun.
Bu kuşlara bir nefes verecekler, fazla bir şey yapmayacaklar. Biz öyle diğer yayınlar gibi öyle fazla abartıyı da sevmiyor. Öyle bu kuşu öyle bir yakından ağzını gözünü göstermek isteyen. Böyle bir kafa tertibatı maşallah ne kadar güzel bir kuştur. Bu kuş burada ölümlerden döndü. Tekrar kendi toparladı.
Baba bu dişi.
Yani elimizden geldiği kadar biz halkımıza ve yayınımıza gelen tüm eşe dosta güzel kuşlar vermek istiyor. Öyle ki bir alan bir daha yanımıza gelsin. Alan Emin Yahşi bizi kandırmadı desin, Allah razı olsun desin. Bize yeterlidir. Çok büyük paralar istemiyor. Fazla bir parada da gözümüz yok.
Yani bu hayvanlar da ne yapsınlar?
Hepsi seçmece gelmiş bu kuşlar.
Kuşa bak. Her tarafıyla diyar beni uçur. Şimdi çoğu kuşlarımızın reklamları, videoları var ama biz o reklamları göstermemeye gayret ediyoruz. Böyle muazzam kuşlar bir arada. Herkese selam olsun. Herkesi yayınımıza bekleriz. Selametle kalın.